Yükseköğretim Kurulu üniversitelerin performansının değerlendirildiği 2021 Üniversite İzleme ve Değerlendirme Genel Raporu'nda yer alan kriterlerine göre en başarılı üniversiteleri paylaştı. Rapora göre Sağlık Bilimleri Üniversitesi bilimsel yayın sayısının en yüksek olduğu üniversiteler sıralamasında birinci oldu.
YÖK, en başarılı üniversitelerle ilgili bilgileri paylaştı. Yayımlanan Üniversite İzleme ve Değerlendirme Genel Raporu'nda üniversiteler, eğitim ve öğretim, araştırma ve geliştirme, proje ve yayın gibi kategoriler altında gruplandırıldı. Sağlık Bilimleri Üniversitesi, bilimsel yayın sayısının en yüksek olduğu üniversiteler sıralamasında birinci oldu.
2015 yılında kurulan, 2016 yılından itibaren eğitim öğretime başlayan bir üniversite olarak kısa bir süre içerisinde ulaştığımız bu başarı hakikaten hepimizi gururlandırdı. Böyle bir başarılı üniversitenin rektörü olmaktan dolayı da ayrıca bir mutluluk duymaktayım.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi ayrıca uluslararası hakemli dergilerde yayımlanmış kurum adresi yayın sayısının en yüksek olduğu üniversiteler arasında da Hacettepe'nin ardından ikinci oldu.